Merhabalar, ben Selman. Ee, vlog tutmaya devam. Bu ikincisi olmuş oluyor. Ee, geçenkinde hep benzer konular üzerinden konuşmuşum. Ee, çalışmak, eğitim vesaire gibi konular. Ee, bu video biraz daha farklı olsun, farklı şeyler e, çekeyim istedim. Ee, umarım diğeri kadar uzun olmaz. Saat sekiz buçuk. Ee, işe gidiyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika sürecek araba yolculuğu var. Ön kamerayı alayım. Burası kaldığım cadde. Durdum mu burada? Durdum. Ee, Sunnyvale şehrinde kalıyorum. İş yerine on on iki dakika mesafede.
Uh, tell us something good because that's what we want to hear.
Güzel bir yer. Tek katlı, iki katlı binaların, yani apartmanların bulunmadığı, yüksek apartmanların bulunmadığı bir muhit. Güvenli fakat kiralar çok pahalı. Kiraları biraz da şekillendiren civardaki okullar oluyor. İlkokullar, ortaokullar. Buradaki okulların da iyi olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ses arabayı Bluetooth'a geçti mi bilmiyorum. Kontrol edeyim. Geçmiş olmalı. Emniyet kemerini çok insan takıyor burada. Popülasyonun yüzde sekseni takıyordur herhalde. Ben de takıyorum. Türkiye, Türkiye'de de takıyorum. Kaza yaptığımızda yollardan toplamasınlar. Kameradan güzel görünüyor yalnız. <laughs> Rusya'daki YouTube'da araba kazaları videolarında Rusya'da bu dashboardlarda koyulan kameralar gibi oldu. Aa, burada bu arabalarla alakalı biraz detay vereyim. Ee, Türkiye'de herhalde bu arabaların fiyatının yüksek olmasının sebebi vergiler. Burada herhalde araba vergileri biraz daha az, arabaların fiyatları uygun. Ee, daha kaliteli, daha yeni arabalar görmek mümkün. Bu full stoplar var. Türkiye'de dur levhaları var. Biz durmuyoruz pek ama burada durmamanın cezası büyük. üç yüz beş yüz dolar cezası var.
Az önce o stop sign'lardan biri vardı. Yaya da geliyor, yanında önceliği var zaten. E, arabalardan bahsediyordum. E, lease ve finance iki opsiyon var. E, bu yeni arabaları, yani şu an iki bin beş iki bin on altı model arabaları lease yapmak mümkün. Lease kira gibi oluyor artık. Bu Türkiye'de büyük şirketlerin çalışanlarına e, lease ettiği arabalar var. Lease konsepti var fakat buradaki gibi değil herhalde. E, diyelim iki bin on beş model şu an bu üzerinde bulunduğum araba. E, Nissan Altima iki bin on beş model. iki bin on altı ya da iki bin on beştir. iki bin on beş model, e, diyelim normal fiyatı otuz otuz beş bin dolar. Ha, sıfır fiyatı. E, fakat lease yapıyorsunuz. iki sene, üç sene oluyor lease'ler. E, ben üç senelik olanı yaptım. Kilometre mile limiti, mil limiti koyuyorsunuz. E, ben şu kadar mil giderim diye. İşte opsiyonlar dokuz bin, on iki bin ve on beş bin senelik. Ben senelik on beş, üç sene kırk beş bin mil şey yaptım. Bir sene dolmak üzere yalnızca altı bin beş yüz mil sürmüşüm. Daha çok sürmedim. E, verdiğim miktar ise, e, aylık iki yüz elli dolar civarında. Yani otuz otuz iki bin bir arabanın, e, şeyi desek. E, bana üç senede cebimden bir de ilk başta down payment vardı. İlk başta ödenilen bir ücret vardı. Toplam maliyeti yedi sekiz bin, sekiz bin beş yüz dolar oluyor. Yani arabanın dörtte biri fiyatı. Fakat yeni araba sürüyorsunuz. Hiçbir problemi yok. İşte sağ soluna bir şey olduğunda götürüyorsunuz. Yani vurmalar, çizikler dışında tabii lastiklere vesaire şeyleri var. Sigortaları, sigortası var. Solda yaya var, gidemiyoruz. Ee, çok mantıklı. Burada bir müddet kalmış biri bana şöyle söylemişti. İşte insanlar senelerce ev kiralıyor. Bir eve yerleşiyorsunuz, on sene, yirmi sene kira ödüyorsunuz. Sonra çıkıp gidiyorsunuz. Yani bu kiraya verdiğim para ne oldu, boşa gitti gibi bir şey yok. Çünkü evi kullanıyorsun, yaşıyorsun e, evde. E, sonra çıkıp gidiyorsun. E, ama onun e, kullanma işte şey bedelini ödemiş oluyorsun. Arabada da öyle şimdi. Yani biraz insan diyor sekiz on bin dolar ona yapacağım, on beş bin dolara bir araba alırım, araba benim olur şeklinde düşünüyor insan. Fakat böylesi bana daha mantıklı geldi.
E, diyelim iki bin on beş model bir başlangıç seviye B M W bir serisi, üç serisi, iki serisi ne kadar fiyatları hiç fikrim yok ama e, bir şey almak isteseniz, lease yapmak isteseniz başlangıç paketi, e, herhalde bir dört yüz elli dolar civarı olur Mercedesler, B M W'ler. Tabi biraz da ilk başta down payment diye bir şey var. Ben bin dolar down payment ödedim. üç sene boyunca aylık iki yüz elli dolar ödeyeceğim. Down payment arttıkça aylık ücret azalıyor. Fakat bu B M W, Mercedes gibi markalar biraz daha fazla down payment istiyor. iki üç dört bin dolar. İşte diyelim elli bin dolarlık bir B M W olsun. İşte üç senede on on iki bin dolar ödeyecek şekilde bir plan çıkar herhalde. Fakat o kadarına gerek var mı bilmiyorum yani insan araba yeni olduktan sonra böyle bir şey de iş görüyor ama bir de insan yani öyle bir varlık ki fazlasını istiyor hep. Işıklar şey olmuş, polisler yönlendiriyor. Buradaki polisler çok havalı. Bir kez durdurdular. Böyle insanın üzerinde bir psikolojik baskı kuruyorlar. Eziyorlar, şey yapıyorlar. <laughs> Arabalardan bahsediyorum. Neyse yeter o kadar bahsettiğim herhalde. Şimdi Sunnyvale'den yine Sunnyvale içinde kuzeye doğru gidiyorum. Çok ana bir yol değil bu yol. Yani bir highway vesaire değil. üç dört şeritli Matilda Avenue diye bir yol. Şimdi biraz kuzeye gittikçe şey, şehirleşme biraz değişiyor. Daha çok iş yerleri, Apple'ın kampüsü falan buralarda. Apple çok dağınık kampüs, her yerde şeyi var da. Amerika'da mesafeler çok uzak. Evler çok yayık. Öyle on on yirmi katlı apartman görmek bilhassa burada hiç olacağını sanmıyorum öyle yüksek apartmanlar. Öyle olunca çok yayık bir alana böyle yerleşiyor insanlar. Mesafeler uzuyor. Yolda öyle yürüyen insan çok görmüyorsunuz. Yürünerek gidecek yollar değil. Belki San Francisco'nun şehir merkezi İstanbul gibi böyle büyük büyük binalar, şeyler, ama onun dışında öyle o kadar popülasyona sahip olmayan, yüz ölçümü daha büyük Her şehir böyle yaygın. Ulaşım şöyle, otobüs var. E, tren var, hafif raylı, biraz daha böyle e, Caltrain diye bir daha uzun mesafeler giden tren var. Ulaşımı onunla sağlamak mümkün. Bir de büyük şirketlerin shuttle'ları var. Diyelim Google'ın, Microsoft, Amazon hepsinin Caltrain'den, yani trenlerden alan otobüsleri var. Fakat benim bulunduğum bölge biraz ters düşüyor. Shuttle'a binecek bir durum yok. Herhalde ortalama bir Amerikalı'nın sürdüğü araba günde bir saati buluyordur, bir buçuk saat. Dediğim gibi mesafeler uzak olunca yolda geçen süre biraz daha şey geçiyor, fazla oluyor. Yol, bike lane'ler var, bisiklet şeritleri. Bisikletle işe gitmek isteyenlerin işini kolaylaştırmışlar. Bulunduğum yol üzerinde olmayabilir fakat paralelinde var, onu biliyorum. Yanda böyle küçük bir şerit, onu izleyerek. Google Maps çok güzel çalışıyor. Google Maps'ten rotaya girip bisikletle gitmek istiyorum dediğinizde çok makul bir yol çiziyor. Ben de istiyordum bisiklet alayım, gideyim, yaklaşık bir yirmi otuz dakika sürecek. Fakat fırsat olmadı. Şimdi bu biraz daha şeye geldik artık, yani şehirleşmenin bittiği oto, otoyol var hemen şu e, sağdan, kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama. Bu arabalarla alakalı ilk opsiyonu söyledim, ikinci opsiyonu söylemeyi unuttum. Lease, birinci opsiyon lease'di, yeni arabaları kiralamak için. İkinci opsiyon ise finance. Yani arabayı peşinde alabilirsiniz ya da üç beş senelik bir taksite de böldürebilirsiniz. Ee, onu yapan da çok var. Ee, finance için eski yeni fark etmez. Herhangi bir arabayı finance ettirmek mümkün çoğu dealer'da, araba satıcısında. Bu fiyatlar hakkında birazcık fikir sahibi ol- olabilmeniz için söylüyorum. Bu önde üç tane araba var. İşte B M W üç serisi. Fiyatı yaklaşık iki bin altı iki bin sekiz model, kaç model bilmiyorum o kasa ama benzer araba dokuz on bin dolar civarında Kaliforniya'da. Hemen sağında B M W beş var. M beş herhalde o ama standart beş serisi o kasa iki bin üç mü oluyor artık bilmiyorum. beş altı bin dolara bulmak mümkün. Hemen önünde R X altı var Mazda.
Ee, onun da iki bin yedi modelinin yedi bin dolar, yedi bin dolar, dolar civarı olduğunu biliyorum. O biraz daha yeni herhalde, sekiz on bin dolar olsun. E, fakat bu rakamlar şu şekilde kıyaslamak lazım. T L'ye çevirip değil de işte burada bir mühendisin maaşı diyelim, e, ayda altı bin sekiz bin dolar para alıyor. Yani bir aylık, bir buçuk aylık maaşla alınabilecek arabalar. Şu ön, e, öndeki ve sağdaki iki araba. E, belki o şekilde biraz daha kıyas mümkün olur. E, hemen öndeki bu üç serisi Türkiye'de altmış altmış beş bin T L herhalde, e, şu zamanlarda. Yani bir mühendisin on iki aylık, e, on iki ay çalışıp kazanacağı para tekabül ediyor. E, ona kıyasla dolar şeyinde burada bir, bir, bir buçuk aylık maaş. İki büyük otoyol girişi burası. Şimdi trafik biraz çapraz çapraz insanlar şey yapıyor. Trafikte araç sürmek konforlu. Yani öyle Türkiye ile kıyaslayıp Türkiye kötü gibi böyle çıkarımlar yapmak istemem. E, fakat Türkiye'de, ben de Türkiye'de araba sürdüğümde böyle şey oluyorum yani. Agresifleşiyorum, böyle yaya yol vermiyorsun, bir işi yaşam mücadelesi var. Beklesen sana kimse yol vermiyor. Burnunu çıkarıp yola atlamak mecburiyeti var falan. Burada biraz daha rahat diye düşünüyorum. Burası biraz karışık insanlar. Nereye gideceği belli olmuyor. İş yerine az kaldı. Ulaşım ve velhasıl araba şart görünüyor öğrenci vesaire. Belki idare edilir bir şekilde ya da kaldığınız lokasyona bağlı. San Francisco'da yaşıyorsanız şehir merkezinde araba zulüm, park yeri vesaire. Fakat böyle yaşam evlerin, bahçelerin çok olduğu bir muhitte yaşıyorsanız en azından bisiklet belki gerekir. Cihazın şarjı bitiyor. Ucuz, ucuz arabalar bulmak mümkün. Öyle iki bin üç bin dolara kullanılmış Toyota, Corolla, Camry gibi böyle kaliteli Japon, Japon mu oluyor artık bilemiyorum çok da. Arabalar.
Ee, böyle ama tabii iki bin model, yani bin bir zahmeti olabilir. Fakat güzel, ayağı yerden kesiyor, iki bin dolar. Ee, çok yüklü de bir şey değil. En azından öyle bir şeyle iş gören insan çok. Elektrikli araba çok yaygın, önümdeki Prius. Türkiye'ye de gel- geldi herhalde, bilmiyorum. Ee, Tesla'lar var. Çok çok kaliteli, yüz bin dolar civarı. Ee, Kaliforniya bazlı herhalde Tesla. Çok yerde şarj aletleri var. Hususi böyle kaliteli V I P gibi görünen. Bu hep sağda solda I T şirketleri var. Çok belli olmuyor. Juniper bir yer. Ne, ne yapıyorlar fikrim yok sağda. Yahoo'ya geldik. Solda göründü mü bilemiyorum. Solda şu an görünüyor. yedi sekiz binası var. Solda E binası, sağda e, F ve G binaları var. A, B, C, D ise hep beraber bir blok arkasında. Ben A, A binasında çalışıyorum şimdi, orayı görme imkanı olur. Biraz daha yakından. Benzin ucuz. Bir galonu yaklaşık üç galon hesabı var. Bir galonu üç buçuk dolar, bir galonda üç, üç yetmiş, üç seksen litre falan. Yani litresi seksen sent falan oluyor. Dolar şu an biraz pahalı, Türk lirasıyla kıyaslamak çok şey olmayabilir de dolar azken yani Türkiye'deki benzinin üç dört kat ucuzu gibi bir şey vardı, oranı vardı. Şu sağdaki yolda bisiklet, bisiklet yolu var. Bisikletlinin geldiği sokakta. Şu kapıdaki zenci de işte burada da yine stop sign var. Aynı konsept. Araçlar birbirini bekliyor. Bu kavşağa ilk giren, ilk duran e, ilerliyor. Bu zenci herkese durup selam verme şeyi var adamın. Sıkılmadan.
Yaklaşık bu kampüste Yahoo Sunnyvale kampüsü headquarter, yani genel müdürlük artık asıl şeyi bu. Yaklaşık üç bin üç bin beş yüz çalışanı var. Solda shuttle'lar belki kamerada görünmüştür. Bırakmış vatandaşları. üç bin dört bin çalışanı var. Yok, burada o kadar var mıdır bilmiyorum. iki üç bin çalışan belki var burada. Söylediğim gibi yedi tane binası var bu kampüste. Aradan iki yol geçiyor karşılıklı. O sağda solda ilk başta gösterdiğim şeyler ayrıydı buradan. A B C'de hepsi beraber. Şirketin arka kısmı şey, e, bataklık gibi yerler var böyle, doldurulmuş mudur? Ne yapıyorlar, ne için kullanılıyor bilmiyorum. Şu dağda koşu yapan insanlar var çok. Benim park yerim buralara. Benzer yere park ediyorum hep. Yalnız park etmeyi bilmeyen çok vatandaş var. Azıcık sağa sola gelse benim park etmem engel oluyor. Ya da rahat park etmem engel oluyor. Bu vatandaş da onlardan biri olmuş. Kameradan görünmüyor bir şey de. Kötü park etmiş biri var. Geldik. Geriye yol verecek herkes.
Saat, saat şu an dokuz. Çalışma saati diye bir konsept yok. Bilhassa buradaki büyük I T firmalarında. Yani dokuz beş dokuz altı gibi böyle bir şey koyulmamış. Çalışmaya ilk başladığımda menajerime sormuştum çalışma saati nedir diye. Yani kaçla kaç arası burada olmak mecburiyeti var. Biz I T şirketiyiz, yirmi dört saat açığız demişti. Şakasına çalışma saati şey olmadığını söylüyor.